Burun estetik ameliyatları, ameliyat sonrasında burun cildinin güneş yanığından korunmasının gerekmesi, gözlük kullanımının kısıtlanması, burun içi mukoza iyileşmesi tamamlanana kadar sudan korunma gerekliliği ve sıcak ortamlarda ödem ve kanama risklerinin artması gibi nedenlerle yaz aylarında yapılması tercih edilmeyen operasyonlar arasındadır. Aynı şekilde üst solunum yolu enfeksiyonlarının yaygın olduğu soğuk kış ayları da burun ameliyatları için fazla tercih edilmemektedir. Estetik burun ameliyatları için ideal olarak kabul edilen aylar Eylül, Ekim, Nisan ve Mayıs ayları olmasına karşın bu aylarda da ameliyat sonrası erken iyileşme süreci ve uçakla seyahat kısıtlaması nedenleriyle öğrenciler ve aktif iş hayatı olan kişiler için uygun olmayabilmektedir. Bu nedenle estetik burun ameliyatı olmak isteyen ve eğitimi devam eden ya da aktif olarak çalışan kişiler için en ideal zamanlama mevsimden bağımsız olarak yaklaşık iki hafta süreyle seyahat etmeden serin bir ortamda istirahat ederek geçirebilecekleri dönem olmaktadır.